Günaydın. Şimdi İstanbul'dayız. Dün geldik. Dün akşam 12 gibi falan indi galiba uçağımız. Anca eve geldik. Bu sabah her şeye rağmen ben yine de spora indim. Yarım saat koşumu yaptım. O dediğim 5K yapacağım. 5 kilometre koşacağım. 9 hafta sonra. Ya şimdi 6 hafta kaldı gerçi. Yapacağım yani bir şekilde. Birkaç kişiyle buluşacağız bugün. Yarın için kutuları yapacağım. Kutular neler, her şeyi göstereceğim. Bu son zamanlarda uğraştığım her şeyi göreceksiniz. O kadar heyecanlıyım ki. Umarım, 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 umarım çok güzel geçecek. Yani ne diyeyim bilmiyorum. Çok heyecanlıyım. Gün içinde de size göstereceğim zaten bütün yaptıklarımızı, bütün hazırladıklarımızı. O şekilde. Şimdi birazdan çıkacağız. Şimdi bütün gün hiçbir şey çekemedim ama bir şey değil zaten. Dove etkinliğine gittim. Sonra Pandora etkinliğine gittik. Şimdi Zehra ile buluştuk. Kutuları yapmaya gidiyoruz. İlk defa şey olacak şimdi. Hem ikimiz de ilk defa mekanı göreceğiz. Hem de böyle kutuları dolduracağız. Flyer'larla falan çantaların içine koyacağız. Güzel. Heyecan. Aynen heyecan dorukta böyle. Bu 24 saat herhalde bütün ekip bayağı heyecanlı olacak. Kutulara başladık. Ortamı gördük bir kere. Çok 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 güzel olacak. Şimdi burada giyim boxları da yapıyoruz. Birazdan içindekileri, buradakileri de göstereceğiz. Şöyle bir teknik oluşturduk. İlk önce kutuları böyle 5-10 tane kutu yapacağız. Sonra dolduracağız. Sonra çantaların içine koyacağız. Sonra yeni seriye başlayacağız. <laughs> O şekilde.
Bence hızlanacağız biraz şey yapınca. Ne diyorsun?
Aynen. Alıştıktan sonra. Yeni bir metoda geçtik. Kutular burada katlanıyor. <laughs> Burada yerleştiriliyor, <laughs> dolduruluyor. <laughs> Güzel ama hızlı. Bayağı başladık.
Seri üretim.
Aynen seri üretim oldu şu anda. Poşetlemeler de başladı. Kutuları içine koyuyoruz. Bir de flyerlar. Poşetler falan çok güzel oldu. Hiç. Ya hayalimdekinden bile daha güzel oldu yani. Ay süper. Güzel. Bunlar var. Geam'in gizli yüzünü görmeye hazır mısınız? Burası ördek parti ve giyim çantalarımız, muşambalar. Çok güzel. Buraya disco, DJ set gelecek. Tepede disco ışıklarımız, aynamız. Hazırız. Çok güzel olacak. Kutuları hazırladık. Etrafı birazcık hazır. Yarın asıl çarşıyı süsleyecek çiçekler geliyor. Böyle yosunlu The Geam'in logosunu falan yapacaklar. Aşırı heyecanlıyım. Şu an saat 8 oldu. Babamla buluşup şey yapacağız. Akşam yemeğine gideceğiz oradan. <gasps> Ay.
Öyle. Çok çok heyecanlıyım ya. Yani bir sene boyunca üstünde çalıştığım bir şeyi bu kadar her yerde görmek şu anda beni o kadar mutlu ediyor ki ve başarılı bir şekilde yarın arkadaşlarım da destek olacak. Çok güzel olacak. Şimdi etkinlik günü. Bir tane böyle donut duvarı gibi bir şey yapacağız. O yüzden birkaç tane donut seçmeye geldik şimdi. Merhaba.
Merhabalar.
Merhabalar.
Çok tatlı. Ha, aynı mı? O çikolatalı mı?
Aynı o pembesi, o çikolatalısı.
Çikolata. Ha.
Başka var mı orada şey? Orada bir de normal.
Hepsi var burada, bir tek bu yok orada.
Tamam.
Bu şeylerden de seçebilirsin. Kalpler var ya.
Evet ama böyle yani asacağız, o yüzden yuvarlak olması gerekiyor.
Ha, yuvarlak olması lazım. Kaç tane gerekiyor?
9 tane acaba ama şey
8'e 4 hediyemiz var zaten. 8 tane siz alıyorsunuz, 4 tane biz hediye ediyoruz.
Tamam, 12 tane.
12 oluyor, 8 ödüyorsunuz.
12 oluyor.
Tamam.
Okay. Nasıl yapalım? Yani hangi renkler sence güzel olur? Bir arka plan beyaz çünkü.
Ben bunlardan al.
Tamam.
Bundan al, o şeysinden al. İkişer tane bunlardan al olmadı. Ama yok, birer tane al.
Ya ama çok farklı olmasın. Yani iki tip olsun. Bence onlar güzel durur. Kaç tane var orada?
Bundan 6 tane var. 6 tane bundan var.
Acaba böyle hayır, bir atıyorum o çikolatalı bir bu.
Hep renkli mi olsun diyorsun?
Bir o çikolatalı bir bu olabilir.
Hadi iyi günler.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Teşekkürler.
Güle güle.
Ha, tamam.
Ben çekiyor musun?
Kapı yarım açılıyor, kusura bakmayın.
Tamam, önemli. Yan yan geçeriz. <laughs>
İyi günler.
Donatlarımızı aldık. Şimdi ofise, oradan da balonları şişirmeye gideceğiz. Şimdi donutları bıraktık ve düne göre bence çok güzel, çok güzel ilerlemeler var. Bir kere girişe bu gelmiş. Ben yani inanabiliyor musunuz bunun güzelliğine? Wish İstanbul yaptı. Burada bir günde yaptılar gerçekten. Mükemmel. Detaylara bakar mısınız? Bir de her ya çok mis gibi kokuyor gerçekten. Ondan sonra buraları da böyle çiçek kaplayacaklar. Giyim kutusu. Şimdi her yer her yerde birazcık ama giyim kutusunu böyle koydular. Bu detaylı ürünlerden bahsedeceğiz birazdan. Burada içecek köşemiz var Red Bull'la. Farklı iç kokteyllerimiz. Ay. Buradan içeri girince
Başka derin dondurucunuz yok değil mi? Yok, zaten 3 tane var.
geldim.
Şey ya,
Şunlar mıydı?
Aynen. 4 tane bundan vardı. Aynen. Bir de şey vardı, böyle balonlu bir şey vardı. Onu açtı galiba Serdar dün.
Şu bir şey vardı. Şunlar vardı.
Çiçek workshop'umuz olacak. Şimdi hazırlanıyor. Takı şey ne yapacaktık? Toka ve küpe mi? Ay süper. Hadi bakalım. Burası böyle partiye geçiş. Burada <laughs> da bir dakika ışığı yakayım hop. Daha bitmedi ama burada da böyle bir parti alanımız var. Çantalar asılı. Şimdiki görev balonları şişirmek.
Ha, o zaten ondan dolayı duracak bir yerde. Onlar var. Onları arabaya yerleştirdiğini
Şimdiki macera balonları arabaya yerleştirmek. Hiçbirini uçurmadan.
Hayır, orada park edebiliyor musun?
Bunları sağ salim hepsini full getirdik. Hiçbirini uçurmadan. Başarı bence. <laughs> Bu oda da bitmiş bu arada. Çok güzel oldu. Tam böyle sanki ormanda workshop yapılacakmış gibi. Buraya hala pano gelecek. Çok güzel. Balkona. Bu aranjmanları ben bitiyorum. Wish. Bütün çiçekler Wish İstanbul. Aşağıda linkini koyarım bu arada. Mükemmel yani, <laughs> sevgililer günü için bir şey arıyorsanız ya da birisine hediye etmek isterseniz bence bakın. Çünkü ben bu çiçeklere bittim. Çok güzeller.
Took some time, but we pointed out that tomorrow isn't here right now, baby. An absent mind came to roam around. Captured you in a foggy cloud, baby. Standing on my toes on the edge, I'm ready to go. I see it clear when the shadows are lit, I'm ready to go. I'm taking matters into my own hands now. Let's face it, we only got this life to live out. So follow me, I'm ready to go. I will take the lead, I'm ready to go.
Bumps in the road, many obstacles. But when we fall, we get up and go, baby. The way they think is paradoxical. Captured you in a foggy cloud, baby. Standing on my toes on the edge, I'm ready to go. See it clear when the shadows are lit, I'm ready to go. I'm taking matters into my own hands now. Let's face it, we only got this life to live out. So follow me, I'm ready to go. I'll take the lead, I'm ready to go.
Melisa'nın kamerasına bir şeyler söyleyin.
Melisa'cığım seninle gurur duyuyoruz. Çok güzel bir şey yapmışsın. Birinci senesinde beraber kutlamak nasip oldu. Başarılarınız daim olsun. Nice senelere. Evet, nice senelere.
Tie the invisible ropes that keep you down. I'm taking matters into my own hands now. Let's face it, we only got this life to live out. So follow me, I'm ready to go. I'll take the lead, I'm ready to go. Ready to go. Ready to go. Ready to go. Ready to go.
Selam.
Selam.
Melisa'ya not bırakıyoruz. Melisa'nın
Evet.
Aynen. Melisa sen şu anda yeni gelenleri karşılıyorsun.
kamerasını aldık.
Ama biz burada aynen.
Her şey çok güzeldi.
Her şey çok güzeldi. Umarım her şey senin hayal ettiğin gibi olmuştur. Evet.
Çok mutlu olduk seninle giyimde bu güzel bir yılı birlikte geçirdiğimiz için.
Aynen öyle. Aynen çok güzel bir yıldı.
Nice başarılara.
Aynen. Nice birlikte güzel yıllara o zaman.
<laughs>
<laughs>
Geam Team hep seninle birlikte, sizinle birlikte.
Evet, seni çok seviyoruz.
Dans.
Etkinlik, ya beklediğimi bırakın, hayal kurduğumdan bile çok daha güzel geçti. Şu an ne izlediğiniz açıkçası hiçbir fikrim yok. Çünkü hem ekip çekti hem profesyonel çekti. Ama şu anda babamla döner yemeye geldim. <laughs> Döner yiyoruz. Başka çiğ köfte yedik. Öyle. Diyeti bozduk ama yapacak bir şey yok artık. Bugün özel bir gün ve hem stres atıyoruz hem de kutluyoruz. Çok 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 güzel oldu. Gerçekten bu kadar çok kişinin destek olması, böyle bir güzel bir etkinliğin olması kelimelerle tarif edemiyorum. Beni çok çok mutlu etti gerçekten. Geam'in çekimindeyiz. <laughs> Ege çekiyor bizi de.
İş yaparken.
Evet. Melisa'nın ev hanımlığı iç yüzü ortaya çıkıyor şu anda.
Niye?
Ev hanımlığı iç yüzü.
Alo.
Tamam. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Hadi bay bay.
Şimdi birkaç hafta sonra, hatta 2 hafta sonra Londra'dayım. Videoyu nedense hiç editleyemedim. Bir de bitirmemişim. Ama birazcık da bilerek bitirmedim. Çünkü o editledikten sonra o hissi alıp o şekilde bu videoyu kapatmak istedim. Gerçekten çok mükemmel 2 gündü. Hem fotoğraf çekimi, hem etkinlik, hem etkinliğe hazırlık, böyle hayallerimdeki gibi 2 gündü ve oraya doğru aslında giyimi götürmek istiyorum. Yani giyim bu etkinlikle içimde gerçekten doğru yolda hissini verdi bana. Ama en son gördüğünüz klip benim konfeti temizlediğim klip. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Geam'i hala takip etmiyorsunuz Instagram üzerinden ne yapıyorsunuz bilmiyorum.
Aşağıda linke Geam'i de Instagram üzerinden takip edebilirsiniz. Bir de benim böyle etkinlikler falan olduğumu daha çok Instagram'dan günü gününe paylaşıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Bundan sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.